Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere bu kanalın ilk videosu olan şeyi çekiyorum. Bu bir intro gibi bir şey amına koyayım. Ne olduğunu ben de bilmiyorum. Hiç konuşma metni falan yazmadım. Size anlatacağım tek şey, bu kanalda A C P'lerle ilgili videolar çekeceğim. Genelde oyun veya bilgilendirme falan.
Isaac ve annesi, anası.
Ne oluyor?
Isaac ve annesi kardeşim. Ben de Isaac oynayacağım işte.
Ay,
Bu adamın yanında.
A- Isaac ve anne. O ne?
Annesi ve Isaac. The Binding of Isaac. Ben de onu oynayacağım senin yanında eğer izniniz varsa efendim. İzniniz var mı? İlk başta onu soralım da sonra iş çıkmasın başımıza.
Bir düşünmem lazım. Tamam, düşündüm. Kabul ediyorum efendim.
Vay be. Artık Isaac videosu çekebileceğim.
Evet arkadaşlar.
Yuppi.
Duyduğunuz gibi e, hem Isaac hem de A C P hakkında saçma sapan bir kanal açmayı düşünüyoruz. Ki açtık zaten. Evet. Artık ne yapacağımızı sanırım açtık.
Sarı açtık.
<laughs> Sanırım açtık, bilmiyorum.
<laughs> Sarı açtık.
Bu kanalda kafamıza göre ne eserse ve, <laughs> veya siz de isterseniz o tarz.
Merhaba anne.
Ama sadece A C P ve Isaac olacak ya. Başka şey istemeyin. Gidip abi şu korku oyununu oynar mısın? Ben oynarken altıma sıçtım falan demeyin ya. Böyle şeyler yoksa A C P ve Isaac olacak. Değil mi?
Evet.
Heh.
İnşallah.
Bu kadar. Hadi kendinize iyi bakın. Akşam izliyorsanız iyi geceler. Sabah izliyorsanız günaydın. Öğlen izliyorsanız afiyet olsun. Yemek yiyorsunuzdur herhalde. Bilmiyorum.
Abi öğlen o izleyen herkes yemek yemiyor bizim gibi. Yani
Vallahi ben obezim. Bana bakmayın. Hadi görüşürüz.
baba.
Tekrardan kendinize iyi bakın. Bay bay.